Konferanstan çıktım, buraya gelirken kırmızı ışıkta durduk. O sırada bir minibüs durdu. O da konferanstan çıkmış, bizi de arkamızdan hemen çıkmış. Hemen camı açtı falan, bana selam verdi, ben de camı açtım. Hocam dedi, bana dedi senin hakkında dedi neler neler söylediler dedi. Yok şu mezhepten, yok bu mezhepten, yok şöyle, yok böyle. Ben bütün bunlara rağmen geldim dedi. Ben aslında Hanefiyim ama dedi yine de geldim dedi. İyi ki de gelmişim dedi. Allah razı olsun dedi. İstifade ettim dedi falan bir şeyler söyledi. O sırada yeşil yandı. Bizim araba hareket etti. Ben ona diyeceğimi diyemedim. Dedim ki şoföre, sen dedim yavaş git, kırmızıda yine dur. O yine nasılsa gelip kavuşacak. Ben ona söyleyeceğimi söyleyeyim. Kırmızıda durduk. Gene geldi yanımıza, gerçekten de öyle oldu. Dedim ki sen demin dedin ya ben Hanefi mezhebindenim ama yine de geldim. Dedim ben de Hanefi mezhebindenim. Sana kim dedi falan mezhepten filan mezhepten, yok Vahhabi, yok Şii, yok Selefi. Ben çocukluğumdan beri ailem de Hanefi, ben de Hanefiyim. Hanefi fıkhı okudum, Hanefi'ye göre ders verdim. Nereden çıktı bu iftiralar? Ben bunlardan bir korkum yok. Çünkü ben biliyorum ki her şey Allah'ın kontrolündedir. Ben biliyorum ki Allah istemeden hiçbir şey olmaz. Ben Allah'a tevekkül etmişim.